Hacı, adam ayran kardeşleri sindirmiş, emzimlemiş.
Allah Allah, durma be.
E, Tahsin abi, bundan sonra sen bizim reisimiz ol. Allah'ına kurban. Bravo.
Ya, şöyle yapalım. Ya reis olmasam ben başkan olsam. Yani bir reis de olsun ama o da eş başkan olsun. Olmaz mı?
E, başkanım, eşli durumlar bize hoş gelmiyor. E, affınıza sığınarak söylüyorum. Biz eşli pişti de oynamayız. Eş sesli de konuşmayız.
Ha, o zaman tamam. Kim benim başkan olmamı istiyor parmak kaldırsın. Ha, seçildim o zaman mı? Ne?
Yeğen, zamanında bütün kızlar toplandık, seçim yaptık. Biz eskiden başkandık ama artık yaşlandık. Ters çevirip kafanda taşımadıkça koltuk sana yakışır.
Başkanım o zaman.
Başkanım, e, bize bir yiğitlik hikayeni anlat da feyz alalım.
Ha, demek yiğitlik hikayesi. Çıkarın defteri kalemi. Çıkar, çıkar, çıkar. Bu hikaye eski Karadeniz'de. Ta fi tarihindeki Karadeniz'de. Daha o zamanlar Karadeniz'de dağlar denize dik. Bakın Karadeniz. Efendim zamanında... Bana bak. Aa, kendi aranızda konuşmayın. Vallahi bak atarım sizi sınıftan. Atarım dışarıya hapishaneden. Dışarıda özgür kalırsınız. Evet, hikayemize geri dönelim. Karadeniz'de o zamanlar oy demiyorlar. Hasan da demiyorlar. Dağ da demiyorlar. Karadeniz'de o zamanlar insan yok.